Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz bomba gibi video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuzun konsepti şu şekilde olacak. Giriş seviyesinden full seviyesine farmla karakterini dizmek isteyen bir okçunun, archer'ın hangi itemleri tercih etmesi, önem sırası, P K atacaksa hangi itemleri tercih etmesi gerektiğini, e, farm atacaksa hangi itemleri tercih etmesi gerektiğini konuşacağız. Kendi fikirlerimi, kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki her şeyin en doğrusunu ben bilirim, en iyisini ben bilirim diyen birisi değilim. P V E oyuncusuyum ve P V P'de kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Karakterimi geliştirirken, farm atarken edindiğim tecrübeleri bu doğrultuda sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi öncelikle karakterinizi seksen beş levele ulaştırdınız. Elinizde bir tane artı yedi Vixen aldınız bu süreçte. Üzerinizde görev itemleri var elbise olarak. Artı sekiz takılarınız vesaire var. Bundan sonraki süreçte ne yapmanız gerekiyor? Karakterle farm atacaksınız ve rahat farm atmak istiyorsunuz, rahat görev yapmak istiyorsunuz. Karakteri geliştirmek istiyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğim. Eğer farklı bir karakteriniz varsa, itemlerinizi sattıysanız, elinizde G B'niz varsa ve bu G B'lerle karakter dizmek istiyorsanız sizin bütçenize uygun olan bir yerden giriş yapabilirsiniz. Anlatlarım doğrultusunda ben önem sırasını tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar Vixen yedimiz olduğu için bir süre için yeterli bir item olacaktır Vixen yedi bizim için. Ee, bu doğrultuda yapmamız gereken ilk şey, birincisi komplet premium'a sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. İkincisi ise üzerimizdeki itemlerin, pus itemlerinin full olması gerekiyor ki e, bu süreç biraz daha rahat geçsin bizim için. Pus itemlerinin full olmasının sebebi e, daha fazla H P'ye sahip olmamız. O üzerimizdeki görev elbiselerinden aldığımız H P vesaire gideceği için karakterimiz biraz daha kırılgan olmak halinden çıkacaktır. Bu doğrultuda bizim için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi öncelikle dizmemiz gereken item bizim sekiz Heavy Plate set arkadaşlar. Farm'a başladınız, farmlıyorsunuz. Saatte işte beş M, on M, e, para kasmaya başladınız. E, Heavy Plate setinizi tamamlamanız gerekiyor öncelikle. E, Heavy Plate setimiz kaç olacak? Artı sekiz olacak arkadaşlar. E, Elite yedi sete bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten arasında pek bir fiyat farkı yok. Heavy Plate setiniz rünsüz olursa e, yani yetmiş yetmiş beş M civarlarında şu anda Mantis sunucusunda parça başına satın alınabiliyor. Ee, öncelikle hedefiniz Heavy Plate sekiz set olsun. Eğer bütçeniz el veriyorsa e, rünlü olarak da artı iki artı üç dex veren rünlü olanları da tercih edebilirsiniz. Heavy Plate setimizi artı sekiz yaptıktan sonra yükselteceğimiz şey takılarımız olacak arkadaşlar. Öncelikle e, Ranger setimizi tamamlamaya başlayacağız burada. E, öncelikle Belt of Agility artı sıfır alabilirsiniz belt kısmına. E, küpe, yüzük, ikişer tane Ranger alabilirsiniz ve bu doğrultuda bir başlangıç sağlamış olabilirsiniz kendinize. Bu sizin hem defansif olarak biraz daha yüksek H P'ye hem de yüksek defansa sahip olmanızı sağlayacaktır. En son Ranger Pendant alarak da e, setinizi tamamlamanızı tavsiye ederim. Şimdi bu bizim ne avantajımız olacak? Ranger Pendant e, işte yaratıklardan biraz daha az e, damage almamızı sağlayacak bizim. Hem de e, görev yaparken, kill görevlerini yaparken, P K atarken biraz daha az damage e, almamızı sağlayacak. Daha fazla e, ayakta kalabilir hale gelmemizi sağlayacak bizim. E, şimdi Ranger setinizi dizdiniz. E, Belt of Agility'nizi aldınız. E, bundan sonraki adımınız takıları artılamaktansa farm atıp elinizdeki silahı öncelikle artılayıp A P'nizi yükseltmek olması gerekiyor arkadaşlar. E, bunun için en ideal itemin de sekiz Vixen olduğunu söyleyebiliriz. E, sekiz Vixen aldıktan sonra hani farmladınız, sekiz Vixen'inizi aldınız. Daha sonrasında yapmanız gereken ilk şey takılarınızı değiştirmek olacak. Şimdi zaten e, sekiz Vixen'le belli bir A P'ye ulaştınız. Artık yaratıkları daha kolay kesebilir bir hale geldiniz. Daha hızlı farmlayabiliyorsunuz slotları. Daha büyük yaratıkları farmlayabilmek adına yapmanız gereken buradan sonraki ilk hareket Assassin set'e geçmeye başlamak olacaktır sizin için. Öncelikle Assassin küpe ve yüzüğünüzü artı sıfır olarak alıp elinizdeki artı sıfır Ranger'ları artı bire basarsınız ve daha sonrasında pendantınızı da satarak e, Assassin set'e komple geçmiş olursunuz. Yan tarafı da artı bir Ranger e, küpe ve yüzük olmuş olur. Bu doğrultuda daha büyük yaratıklar kesebileceksiniz çünkü e, Assassin set'e geçtiğinizde yaratıklara yüzde yedi daha fazla vuracaksınız. Hem de e, bir A P bonusu elde edeceksiniz oradan. sekiz Vixen'de taktığınız için artık daha büyük yaratıkları kesebilir duruma geleceksiniz. Ranger seti çıkarttığınız için biraz daha kırılgan olacağınız için slotlarda yaratıklardan daha fazla damage yiyeceğiniz için özellikle e, farm esnasında şu e, skill kombinasyonunu e, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Archer'ı yetmişe verip Scout'u yetmiş ikiye kadar vermek, yani şu bölgedeki bu defansı açmak sizin için faydalı olacaktır. Hem bu defansla bir de S C basarak daha büyük yaratıklardan daha az damage yiyerek hem de daha fazla vurarak e, daha rahat slotu farmlayabilirsiniz. Veya yanınızdaki Priest'in biraz daha rahat şekilde atak yapmasını iki kişi farmlıyorsanız sağlayabilirsiniz. İş bu boyuta geldikten sonra farmlamaya devam ediyorsunuz. Artık daha büyük yaratıklar farmlayabiliyorsunuz. Daha rahat şekilde farmlayabiliyorsunuz. Buradan sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar, birinci seçeneğiniz ya Assassin küpe yüzük ve Ranger küpe yüzüklerinizi artılayacaksınız ya da Blue Dragon sete yavaş yavaş başlayacaksınız. Şimdi benim tavsiyem şu olur. Öncelikle gidip de o iki tane artı bir Ranger'ı artı ikiye yapmaktansa direkt Blue Dragon artı sıfır iki parça almanızı tavsiye ederim açıkçası. E, iki parça Blue Dragon taktığınızda yüzde bir A P bonus ekstradan alacaksınız. E, Assassin'lerle beraber bunları artılayabilirsiniz zamanla farmladıkça. E, belli bir süre sekiz Vixen'e ve sekiz Heavy Plate'e dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi iş buradan sonra aslında şu kısma kayıyor. E, hangi slotlarda farmladığınız, ne kadar P K attığınız ve Asas'a dönüp dönmediğinizle ilgili değişiyor. Eğer Asas'a dönüyorsanız, P K'larınızı Asas olarak atıyorsanız e, burada yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de bir tane anti-belt'e sahip olmaya çalışmak olması gerekiyor. Farm attığınız Heavy Plate setin yanında artı yedi Imperial sete sahip olmanız gerekiyor. Eğer sadece okçu oynuyorsanız e, bu sizin için engel teşkil etmeyecek. sekiz Heavy Plate ve sekiz Vixen uzun bir süre takılarınızı dizene kadar size yardımcı olacaktır. Önemli olan burada takılarınızı artılayabilmek, takılarınızı üst seviyeye çıkartmak. E, diyelim ki e, artı sıfır iki parça Blue Dragon'a sahip oldunuz. İşte artı iki Assassin küpeyle yüzük yaptınız. Artık burada Blue Dragon'larınızı artılamak istiyorsunuz. Öncelikle Blue Dragon Pendant almadan önce Blue Dragon küpe ve yüzüğünüzü artı bir, artı iki yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle artı bir olduktan sonra Blue Dragon Pendant'ı takıp ayrıca Elven Belt'e en son takarsanız daha sonrasında diğer küpe ve yüzüğünüze odaklanabilirsiniz. Ya ben hep Heavy Plate sekiz set mi kullanacağım, sekiz Vixen mi kullanacağım diyorsanız evet arkadaşlar, bir süre özellikle hem P K'da hem de e, farm atarken sizi uzun bir süre e, idare edebilecek bir item olduğunu düşünüyorum ben. Bu süreçten sonra e, eğer hani ben bow'umu değiştirmek istiyorum diyorsanız günlük elli kill görevini yaptığınızda şu Dragon Skill itemini veriyor size. E, hemen şuradan Auction House'tan, bu pazardan size. Bu arada e, yani merak ettiğiniz tüm itemlere buradan bakabilirsiniz. Bu pazar açarak e, bakabilirsiniz. Holy Bow'un artı yedisi, yani görev Bow'un artı yedisi Vixen'le aynı A P'yi veriyor. Bize ekstradan beş Dex ve beş Health veriyor. Bu Holy'lerin kalkanları çok iyi itemler. Bow'larda artı yedisi hani açıkçası pek bir iş yapmıyor. Yani benim tavsiyem şudur. Bu itemi alıp sakın e, rune denemeye çalışmayın arkadaşlar. Boşuna masraf. Bu itemi basmak için artı beşi arkana ile basıp artı altı artı yediye işte arkana G B harcamakla uğraşmayın. Şu item şu anda Vixen'den hiçbir farkı yok sekiz olmadığı sürece. Eğer e, bu farm attığınız takılarınızı yaptığınız süreçte bu itemin şansınız yaver gider de bunun artı sekizini basabilirseniz bu sizin sizi bayağı bir ileri götürecektir. O zaman buna ründe basabilirsiniz. Vixen'den sekiz Vixen'den kat kat daha iyi olacak bir item haline gelecektir rün bastığınızda ve rünler iyi geldiğinde tabii ki de. Şimdi arkadaşlar e, siz okçusunuz. P K atarken anti belt, anti takı almanız sizi çok bir şey katmayacak. Boşuna masraf yapmış olacaksınız. Bu benim kendi tecrübem. Ben her türlü ölüyorum zaten. Ne kadar anti taksam da ölüyorum. O doğrultuda anti belt takmayı tercih etmiyorum. Ben ne kadar fazla vurursam bana o kadar iyidir diyerek benim üstümdeki set Heavy Plate dokuz set şu anda. Herhangi bir e, Imperial sekiz vesaire kullanmıyorum ondan ve Anti takı da kullanmıyorum. Direkt Elven Belt'imi artı ikiye bastım. E, diyelim ki üzerinizde artı bir Blue Dragon B yüzeye ulaştınız. Elven Belt artı sıfıra ulaştınız. E, artı sıfır Blue Dragon Pendant'a ulaştınız ve Assassin Ringleriniz artı iki veya Ranger Ringleriniz artı üç. Artık buradan sonrası sizin tercihiniz. Zaten bu süreç zarfında P K atarken, farm atarken kendi ihtiyaçlarınızı göreceksiniz zamanla arkadaşlar siz de. Hani aa, benim daha fazla cana ihtiyacım var, benim daha fazla atağa ihtiyacım var e, diye düşünmeye başlayacaksınız ve bu doğrultuda zaten siz de hem silah seçiminizi hem takı seçiminizi kendiniz yapabilir duruma geleceksiniz. E, ben kombinasyonumu farklı şekilde yaptım. Kendi oyunculuk tarzıma uygun olarak, farmladığım slotlara veya P K atış şeklime uygun olarak e, kendi build'imi kendim oluşturdum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. E, örnek vermek gerekirse e, şu buy pazar olayını gerçekten kullanmanızı tavsiye ederim. Çok fazla P K atıyorsanız, P K'da mesafe sizin için önemliyse, farmı daha az seviyeye çektiyseniz ki şu anda aslında bahsettiğim itemler sizin endgame itemleriniz olabilecek seviyede. Artı sekiz Vixen'in yerine bir tane artı yedi Mystic Bow ekleyebilirsiniz. Chief Bow kullanabilirsiniz. P K'da Mystic Bow'la, farm'da Vixen'le oynayabilirsiniz. Artı sekiz Vixen yerine artı sekiz Superior Vixen veya artı dokuz H S tercih edebilirsiniz. Bunlar da çok güzel itemler. Hepsini kullandım. E, açıkçası artı dokuz Vixen kullandım. Artı dokuz Vixen'den artı sekiz Superior Vixen'e geçtiğimde aradaki vuruşlarda çok ciddi bir fark hissetmedim arkadaşlar. Bu doğrultuda e, item tercihimi bana daha uygun olan sekiz e, Crimson Bow olarak tercih ettim. E, Superior Vixen'le hemen hemen aynı A P'de ama daha uzak mesafelere vuruyor ve ekstra bonusları sayesinde yüz kırk altı A P'li bir silahı şu an için benim için denk geliyor diyebilirim ben. E, üstündeki ürünlerle ve ekstra özelliklerle beraber ve mana doldurması da farmda işime yarıyor. E, sizler de tercihlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ne zaman elbiseleri değiştirmemiz gerekiyor diyorsanız, şimdi arkadaşlar oyunun Avard'daki sunucusunda Radiant setler var ve Radiant setler geldiğinde bazı de taşlar yerinden oynayacak. İsterseniz yedi Radiant setleri bekleyebilirsiniz veya üzerinizdeki elbiseleri sekiz Imperial'a yavaş yavaş çevirebilirsiniz. Göğüslük ve donluktan başlayarak. E bu doğrultuda karakteriniz biraz daha gelişecektir. Biraz daha defansif olacaktır ve daha sağlam olacaktır kill görevlerini yaparken. Hem de farmda yaratıklardan daha az damage yiyeceksinizdir. Eğer yüksek yaratıklar farmlamıyorsanız ve P K'da işte ben çok damage yemiyorum, sadece K S atıyorum, aralarda e, dolanıyorum, işte çok bana vuran yok diyorsanız elbiseleriniz belli bir süre sekiz Heavy Plate set olarak kalabilir. Uzun bir süre sizi idare edeceğini düşünüyorum ben. Bir de tabii anklet mevzusu var. Anklet mevzusu da şu şekilde. Anklet bilmeyenler için üç harften oluşuyor. E, dört harften oluşuyor ama şu an bizim için önemli olan ilk üç harfi. E, birinci harfi S, E, A, B, C ve D olabiliyor ve on beş dex, on beş health'ten başlıyor. A olduğunda on dex, on health veriyor. Benimki gibi B olduğunda altı dex, altı health veriyor ve düşerek devam ediyor. E, ilk harfi dex ve health veriyor. İkinci harfi anti veriyor. Üçüncü harfi ise vurduğumuz yaratıklardan ve rakipten bize can çalıyor arkadaşlar. Canımızı dolduruyor. E, şimdi son harf benim için önemli olan harf olduğu için e, en yüksek bende son harf ve fiyat performans ürünü bu şu anda.
E, yüzde dört can dolduruyor. S olsaydı yüzde beş can dolduracaktı. Ama benim için fiyat fayda ilişkisine baktığımızda yeterli bir eşya gibi görünüyor. E, şimdi altı Dex altı health veriyor. Takılarınız belli bir seviyeye geldiğinde altı Dex ve altı health'i alabilmek için onlarca G B harcamak zorunda kalıyorsunuz ve bu doğrultuda Anklet can kurtarıcı olabiliyor. Özellikle e, Asas oynamıyorsanız ve antisi çok önemli olmayacağı için ilk harfi S, ikinci harfi D ve son harfi S bir şey bulabilirseniz hem on beş Dex on beş health alacaksınız. Antileri birer tane alacaksınız. E, son harfinden dolayı da yüzde beş can dolduracaksınız. Karakterinizi daha fazla geliştirmiş olacaksınız. Açıkçası bu kadar item, itemi deneyimledikten sonra şu anki bu build'imin en uygun build olduğuna karar verdim ben. Benim oyunculuk tarzıma uygun olarak seçtiğim itemler şu anda bana çok uygun ve gerçekten oyun oynarken keyif alır hale geldim. Bu itemin çok olmasıyla alakalı değil, oyunculuk tarzıma uygun olmasıyla alakalı bir şey. dokuz Vixen'de kullandım daha önce ama şu anda elimdeki silahtan dokuz Vixen'den daha memnunum. Hani açıkçası elli yüz daha fazla vurabilmektense daha uzak mesafelere vurup K S atarak kill almayı tercih ediyorum. Özellikle çöp slotlarını farmlarken çöp slotlarında bedava farm atabiliyorum şu anda. Ayrıca büyük slotlarda farmlarken e, can çalmam var Anklet'ten ve silahımdaki mana doldurma özelliğiyle beraber slotta daha masrafsız bir şekilde ve daha rahat farmlayabiliyorum. Her şeyin A P olmadığını söylüyorum. Belli bir yerden sonra e, itemlerinizin ekstra özellikleri size bir şeyler katacaktır. Şu anda elimdeki itemin bir üst seviyesi çıkana kadar kullanacağım item, endgame itemim e, bu bow diyebilirim. E, elbiseler konusunda da ileride önümüzdeki iki sene içerisinde Radianite setler geldikten sonra ya Radianite sekiz seti hedefliyorum ya da üzerime dokuz Imperial set giymeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde artı iki olan Blue Dragon küpe ve yüzüğümü artı üç ve artı dörde, artı sıfır olan pendantımı artı ikiye, Elven beltimi ise artı üçe yükseltip daha sonrasındansa artı üç olan Assassin, Assassin Ring ve Earring'imi artı beş Ranger'a yükseltmeyi planlıyorum. Ve bu doğrultuda yaklaşık dört bin iki yüz dört bin üç yüz civarında bir A P'lere ulaşacağım. Ve bundan sonra da H P'm de daha yüksek olmuş olacak. Daha uzak mesafelere vuruyor olacağım. Hem de e, karakterim daha defansif olabilecek. Bu birazcık zaman içerisinde olacak şeyler bunlar. E, oyunu oyun gibi oynuyorum arkadaşlar. E, farm atarak bir şeylerin yapabileceğini canlı kanıtıyım ben. Her zaman söylüyorlar işte e, para veriyorsun, para vermek ayıp değil, söyleyebilirsin bunu diye. Arkadaşlar emin olun şu oyuna para veriyor olsam benden fazla böbürlenen kimse olmaz. Bunun şovunu en kral şekilde yaparım. Açıkçası buna ihtiyacım yok. Ben bir gamer'ım. Yaklaşık yirmi yıldır aynı oyunu oynayıp da şu oyunda bir şey yapamayan adamlar gelip de çamur atmak e, konusunda hemfikirler. Benim telefonumdaki bir oyundan veya oynadığım hikaye modlu oyunlardan hiçbir farkı yok. Bu oyunun eski anlarımın canlanıyor olması, Knight Online oynadığım zamanlardaki heyecanı tekrar yaşıyor olmam şu anda. Onun haricinde oyunun bana ekstra bir getirisi veya götürüsü yok. Sadece bir oyun benim için. Upgrade yaparak, farm atarak ve etkinliklere katılarak kolayca sizler de char dizebilirsiniz. Önemli olan şu arkadaşlar, bir hedef belirlemeniz, hırslarınızın çok fazla olmaması ve bu hedef doğrultusunda hareket etmeniz. Sizi birisi Kesiyor diye artık buna kesilmeyeceğim, para vereceğim, item alacağım yapmayın arkadaşlar. O sizi kesiyorsa daha fazla item yapmaya çalışın ve daha fazla farm atmaya çalışın. Bu doğrultuda bunlar sizi daha fazla, daha rahat bir şekilde item yapmaya teşvik edecektir. Ve siz de göreceksiniz ki item seviyeniz yükseldikçe çığ gibi bir şekilde büyüye büyüye itemleriniz yükselmeye devam edecek. Bana eşlik ettiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de hedeflerinize en kısa sürede kavuşursunuz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.